Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Hunger Games'e yeniden devam ediyoruz. Ee, bugün tekim yani. Yani ben hep tekim. Ben hep tekim. Hep tekim hep. Neyse, duygusal ifadeler değil de biz oyunumuza bakalım. Register. Tamam, İlk bir kayıt olalım. Arkadaşlar bu da çok sıkıcı olmuş ya. Her çıktığında girdiğinde hep şey kayıt olman lazım ya. Bu ne ya? Adam bir kere kayıt olur tamam ya. Daha ne ya? Hava güzel neticeler oynuyor. Lan. Hayırdır kardeş? Oo. Değil bir şey değil. Lan bu bunun ayarı mı değişmiş lan? Arkadaşlar özür dilerim, şuradan bir ayarlar şey yapalım. İnvert. Hepsini açmış lan biri bunu. Maşallah autocum. Sizi. Bunlar da bir şey yok. Brightness full olsun. Wow. Oo, bu mu lan? Bu da full olsun hadi. Hava güzel etki eticinde seni mutluluktan saçarıyor. Vazgeçtim ya şu. Şöyle olsun. Heh. Böyle hem daha da hızlı koşun gibi gözüküyor. Hava güzel eticinler oynuyor. Seni mutluluktan saçarıyor. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Ee, başladığında geri açarım. Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, başlamak üzere son on saniye gibi içimden geliyor. Birazdan heh, başlıyor. üç, iki, bir başladı. Kaptırdım gidiyorum. Gidiyorum. Ne çıktı? Lan! O zaman biz de buradan gideriz. Maşallah otuz sekund kazandım. Yine otuz sekund. Niye acaba? Statik minimal star. Oo, elli sekund daha kazandım maşallah. elli, otuz, otuz daha. altmış, yüz, yüz on. Çüş, yüz on. Yani, oo bak chest'i nereye koymuşlar bak hele ya. İnsafsızlar chest'i nereye koymuş ya. Biz süpermeniz ya. Biz oraya uçuyoruz ya. Biz süpermeniz, tamam. Süpermen bile gidemez ya buraya. Düşünün yani ya. Neymiş? Hava güzel, eticinler oynuyor. Oynasın. Bize ne? Oo bak bunu alırım. Şunu alırım. Şunu alırım. Giy. Şunu da giy. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Deathmatch yedi dakika kaldı. Daha var.
Şurada bir tane chest gördüm. Oo işte. O beş kişi kaldık lan. Daha deathmatch yedi dakika var. beş kişi kaldık ya la. Abo, o zaman benim kazanmam lazım. Bak. Şuradan bir chest. Oh maşallah. Kaptırdık gidiyoruz. Her açtığımızda sıra sıra demir set diziliyor. Bu ne lan, yaprak ormanı gibi. Burada bir yerde chest olması lazım. Hissedebiliyorum. Şuraya gidelim. Buraya yok ya, ben buraya biliyorum. Buraya çıkmak çok zor. Şurada bir yerde bir mekan var, oraya gideceğim. Rota. Oo bak bak bak, chest'i nereye koymuşlar ya. Benim için chest'i şuraya koymuşlar. Keşke kafalık çıkaydı ya. Iron ee, kafalık çıkaydı. Iron kafalık. Şurada chest var da ona yetişemiyoruz ya. Lag'a girdi. Hello. Bakın arkadaşlar. üç, iki, bir geçti. Lan! Serverden atıldım. Beni attılar. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölüme görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.